Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki grubu Bayern Münih, Manchester United, Kopenhag ve zorlu bir kura çektik Genco abi. Yani düşündüğümüz aslında bu değildi. Dün böyle bir simülasyon falan yaptık ama hani City ve Bayern gelmesin diye de direttik ama yapamadık bunu. Ne diyeceksin? Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın bu kurada şansı sence nasıl?
Ya valla bir defa benim hayatımdaki en keyif almadığım kurallardan biri oldu bu. Çünkü artık yani Şampiyonlar Ligi'nde kura çekilmiyor. İlk 8 takım birinci torbadan yerleştikten sonra aşağıdan çekilen takım, sen A'ya gidiyorsun, sen E'ye gidiyorsun, sen F'ye gidiyorsun. Yani böyle saçma sapan artık kura bitti, yerleştirme var. Takımlar yerleştiriliyor sadece. Sadece en alttaki takımlar işte orada da yani İskoç olduğu için, Ukrayna olduğu için, Türk olduğu için, Belçika olduğu için onlarda bir tek torba şey yok, yerleştirme yok. Abidal'in de eline sağlık vallahi. 6 tane torbadan gitti bunu çekti. Yani buradaki gerçekçi hedef Kopenhag'ı geçip 3. olup Avrupa Ligi'nde yolumuza devam ettik. Ben zaten hep söylüyordum. Yani Galatasaray'ın ben Şampiyonlar Ligi'nde oldu da ikinci tura çıktı, elendi. Benim hoşuma gitmez bir taraftar olarak. Ben Avrupa Ligi'ne çıkalım. Avrupa Ligi'nde çeyrek final ya da yarı final görelim. Benim için çok daha keyifli bir yolculuk olur bu.
Kurallar çekilmeden önce bile bunu söylüyordun sen Genco abi.
Ama
Yani Şampiyonlar Ligi kuralları çekilmeden evvel bile sen hep bunu söylüyordun.
evet, aynen. Şimdi Bayern Münih'te Tuchel geldiğinden beri hiç keyif veren bir futbol oynamıyor. Fakat tabii Harry Kane'in gelişi orada bazı şeyleri biraz değiştirebilecek gibi gözüküyor. Bir de Alman iştahı var. Yani orada çok sakat bir iki maç bizi bekliyor bence. Manchester iyi değil. Manchester iyi değil ama Galatasaray da iyi değil. Ve Galatasaray'ın bu kadar bekleri hücuma çıkıyor, savunması iyi değil falan diye konuşulurken Manchester United'ın solda Rashford, sağda Antony'nin oynadığını düşünürsek, sakatlığı geçse o Atalanta'dan aldıkları Højlund, yeni Haaland dedikleri 75 milyon euroya aldıkları adam iyileşse falan nasıl bir Manchester'la karşılaşırız bilmiyorum. Fikstür hala belli değil. Ben isterim ki ya birinci maçı Manchester'la İstanbul'da oynayalım. Hemen onları kötü yakalayalım. Yani aklımda öyle bir şey var. Ya da evet.
Son maç Bayern Münih iç saha olsa güzel olmaz mı Genco abi?
Aynen. Ya da son maç Bayern Münih evimizde olsun. Bayern 5'te 5 yapsın. Bize yedeklerle gelsin. Zaten genelde 3 ve 4. takımlar 3 ve 4. maçı oynuyorlar arka arkaya. İşte 1-5'i oynuyor, 2'de 6'yı oynuyor. Artık fikstürü hep beraber göreceğiz ama İyi bir kura olmadı Galatasaray için. Yani Manchester, ama tabii ben bir Galatasaraylı olarak Manchester United maçlarını çok sevmişimdir Galatasaray'ın. Ve çok da güzel maçlar olmuştur.
Abi Türk takımlarının hep şansı yok mudur? Manchester United Fenerbahçe'de yendi, Galatasaray yendi, Beşiktaş da yendi. Evet, bazı maçlarda Manchester hedefini tamamlayarak geldi bizim takımlarımızın karşısına ama yine de bir şansımız tutuyor. Belki acaba yine senin dediğin gibi fikstür avantajıyla Manchester'ı karşılarsak belki bir fayda sağlar mı diye düşüneceğim ama gerçekten çok zor bir kura ya.
Valla bak benim aklımda 3 tane Manchester United maçı var Galatasaray'ın. Bir tabii ki 93-94 Şampiyonlar Ligi ikinci tur eleme maçındaki 3-3 0-0'lık maçlar. Asla tabii ki unutmam o iki maçı. Bir de Fatih Terim'in geldiği sezon. O işte Hamitli, Buraklı, Selçuklu, Musleralı, gerçi Muslera hala var. İlk Şampiyonlar Ligi maçını Old Trafford'da oynamıştık Rami. Yani o maçta gerçekten Galatasaray Old Trafford'da Manchester'ı sürklase etmişti. Direklerden dönen toplar, ataklar, kaçanlar, direği yalayanlar, yani perişan etmiştik. Gerçekten yani bir tek o maç var aklımda. Yani şu anda ama Galatasaray da iyi değil ki öyle bir şey yapalım.
Evet.
Yani potansiyelimiz var ama biz de iyi değiliz Manchester ne kadar iyi değilse. Yani bakalım fikstüre bakacağız. Yapacak bir şey yok. Zor bir fikstür çektik ama zor bir kura çektik daha doğrusu.
Loris, sen neler söylersin bu grup için? Galatasaray'ı kaçıncı beklersin? Nasıl bir senaryo çıkar kafanda?
Valla şimdi öncelikle hani Genco'nun söylediği grupta üçüncülük ve sonra Avrupa Ligi'nde devam etmenin hem Galatasaray taraftarları açısından hem de Galatasaray takımının gelişimi açısından daha uygun bir senaryo olduğuna katılıyorum. Ancak Kur'an'ın zorluğu konusunda söylediklerinize ikinizin de katılmıyorum. Bence Galatasaray ikinci olmak istiyorsa, yani hedefi Galatasaray'ın bir grubu ilk ikide bitirip bir üst tura çıkmak ise bence o açıdan çok iyi bir kura çekti Galatasaray. Çünkü Bayern Münih'in ben burada bütün maçlarını kazanacağını düşünüyorum. Her zaman yaptığı gibi. Dolayısıyla burada ikincilik için Manchester United, Kopenhag ve Galatasaray üçlü bir turnuva oynayacaklar kendi aralarında. Dolayısıyla Galatasaray Manchester United'ı bir şekilde İstanbul'da yenmeyi başarırsa, ki ilk maç hakikaten bence de ilk maç içeride Manchester United olması ideal senaryo olabilir şu şartlarda. Manchester United daha oturmadı. Rakiplerine karşı çok büyük boşluklar veriyor savunmasında.
Yani 3 maç izledik şu ana kadar Manchester United'dan. Üçünde de hiçbir şekilde insanı ürkütecek bir görüntü vermediler. Yeni transferler var. Evet, Genco'nun dediği Atalanta'dan gelen oyuncu ancak çok genç, çok genç bir oyuncu. İşte Danimarka milli takımında 3-5 maç oynayıp 3-5 gol attı. Hemen dünyanın parasını verip aldı Manchester United. Yani biz şimdi genelde şeyi çok konuşuyoruz. Yabancı kulüplerin ne kadar iyi transfer yaptığını özenle vesaire konuşuyoruz ama İngiltere'de Manchester United ve Chelsea bunun net bir istisnasıdır. Saçma sapan transferler yapan iki tane takımdır yani. İşte Martial'a ödedikleri para ortada. Son yıllarda kaç tane oyuncuya dünyanın parasını verip de kullanamadıkları ortada. Dolayısıyla ben Galatasaray'ın çok ciddi bir şansı olduğunu düşünüyorum bu grupta. O açıdan o kadar da zor bir kura olmadığını düşünüyorum. Yani şu açıdan Manchester City, Bayern Münih gibi tüm maçlarını kazanacak bir birinci torba ekibinin grubunda olmak bence iyi bir kura oldu Galatasaray açısından. Ama şuna da katılıyorum. Üçüncülük ideal senaryodur. Avrupa Ligi'nde Galatasaray'ın daha dişine göre rakiplerle işte birkaç sene önce Beşiktaş'ın yaptığı gibi bir çeyrek final, belki bir yarı final görmesi yüksek bir ihtimal diye düşünüyorum.
Valla buradaki en ilginç senaryo şu olur. Bilmiyorum Genco abi de ne söyleyecek. Manchester United Galatasaray Manchester'la karşılaştığı zaman Manchester'ın kalecisi sakatlanırsa Altay'ın kalede olması çok enteresan bir senaryo ortaya çıkacak. Dün Genç abi bir şey söylemiştim. Demiştim ki Genç abi ben Galatasaray'ın çok güçlü bir rakip, yani birinci torbada çok sağlam bir takımın gelmesini istiyorum. O böyle grubun favorisi olsun, önünü alsın gitsin diye. Çünkü dengeli gruplar, dengeli takımlar birazcık işi bozabilir diye ki şu anda ekranlara da getirdim. Mesela E grubu Feyenoord, Atletico Madrid, Lazio, Galatasaray olduğunu farz edelim. Çok dengeli bir grup olacaktı ki dün Genç abinin kullandığı bir söz vardı. Şey maçında Paris Saint-Germain, Dortmund, Milan, Newcastle. Hani herkes birinci olabilir, herkes sonuncu olabilir diye. Ölüm grubu diyebilir miyiz Genç abi F grubuna?
O grupta hiçbir maç kaçmaz.
Ya valla F grubu benim Şampiyonlar Ligi tarihinde gördüğüm en sert gruplardan bir tanesi gerçekten. Çok çılgın bir şey olacak o grup. Ya Dortmund sonuncu olabilir. Paris üçüncü olabilir. Her şey olabilir. Özellikle Newcastle'ın St. James Park'taki maçları harika olacak. Ben yalnız City'nin grubunu anlayamadım. Konferans Ligi grubu gibi. Manchester City, bak abartmıyorum.
Vallahi
Bütün maçlarına Manchester City 9 kişi çıksın, grup lideri olur. Bak o kadar eminim.
müthiş bir cümleydi abi o.
10 kişi bile değil, 9 kişi çıksın, grup lideri olur. Ben böyle bir Şampiyonlar Ligi grubu da görmedim gerçekten. Paris diyecek ki benim günahım neydi?
Harika bir tweetti o.
<laughs> Yani bakalım şans işte. Yani Loris'in dediği doğru. Yani Bayern Münih gerçekten 6'da 6 yapacaktır. Geçen sene Bayern Münih'i hatırlayın. Grupta Bayern Münih hem de çok zor bir grupta 6'da 6 yaptı. İkinci turda Paris Saint-Germain'i gol yemeden eledi. İki maçta da kazanarak oynadığı 8 maçta 20'nin üzerinde gol atıp sadece 2 gol yiyip çeyrek finale çıktı. Çeyrek finalde City kayasına çarptı. Bayern Münih böyle bir takım. Galatasaray United'dan bir şekilde ikincilik istiyorsa bir yerde çelme takmalı Galatasaray Manchester United'a.
Valla E grubu ve D grubu birazcık böyle değişik bir grup olmuş. Böyle D grubunda da Benfica, Inter, Salzburg, Sociedad. Çok sert değil. Mesela B grubu da biraz sert geliyor bana. Sevilla, Arsenal, PSV, Lens. Lens eski Lens değil biliyoruz ama hani Sevilla'da bu turnuvalarda senin çok güzel kullandığın bir cümle ve her zaman bu cümleyi kullandığında imzanı atarım senin Genco abinin sözüdür diye. Kurumsal hafızası yerinde olan bir takım Sevilla'da.
Ben ama bir şey diyeyim mi Rami?
Valla
Bugün Ali Erim'e de söyledim. Sana ben %100 katılıyorum dedi. Bilmiyorum Loris ne der. Ben Galatasaray'a B grubunu isterdim. Çünkü Sevilla biraz dizel araba gibi sonradan açılıyor Sevilla. Yani grup lideri potansiyeli olan bir takım değil şu aşamada. Ama evinde herkese her şeyi yapabilecek bir takım. Buraya Galatasaray gelseydi şuradan isterdim. Normalde 3. torbadan PSV'yi istemiyorum dedim ama burada birinci, ikinci, üçüncü o kadar birbirine puan dağıtacaktı ki İstanbul'da Galatasaray şu üç takımın ikisini yense aradan sıyrılabilirdi. Çok orada puanlar dağılacaktı diye düşünüyorum ben ama artık olan oldu.
Ya evet tabii B grubu çok daha yani ikinciliğin de üçüncülük şansının da yüksek olduğu bir grup olurdu.
peki
Ben de katılıyorum sana.
valla bahis açısından B grubu çok güzel bir grup oldu. Ben onu size söyleyeyim. F grubunda da bilmiyorum. Gerçekten orası çok sert. Orada kılıçlar bayağı bir çekilecek. Konferans Ligi'ne gelelim. D grubunda Beşiktaş, Bodo, Club Brugge ve Lugano'yla aynı grupta. H grubunda da Fenerbahçe, Ludogorets, Spartak Trnava ve Nordsjælland takımlarıyla aynı grupta. Genco abi ne dersin Beşiktaş'ın ve Fenerbahçe'nin gruplarına, gruptan çıkma şanslarına ne dersin? D grubunda Bodo tabii Molde ile aynı ligde. Molde dördüncü, Bodo birinci bu arada. Yani ligde <laughs> Bodo birinci. Yani Galatasaray'ın oynadığı Molde kendi liginde dördüncü sırada, Bodo'nun lider olduğu ligde.
Evet, benim de tek söyleyebileceğim şeyi sen söyledin zaten. Bana da çok bir şey kalmadı. Yani Galatasaray'ı bu kadar zorlayan, bu ligde 4. olan Molde'nin liginin lideri Bodo. Biraz Avrupa Ligi gibi bir kura oldu Beşiktaş'a. Club Brugge falan Şampiyonlar Ligi tecrübesi fazlasıyla olan bir takım. Fenerbahçe'nin grubu anormal kolay oldu. Ben bu arada Fenerbahçe'nin Konferans Ligi'nde yarı final oynamasını bekliyorum. Bak bugünü not edelim. 1 Eylül.
Bugünü not etmeye gerek yok abi.
Ben yarı final oynamasını
Böyle bir şey olursa ben zaten kesip biçeceğim, 4 tane 5 tane video olacak. Sen bunu çok söyledin ve sen her söylediğinde de böyle bir kenarda tutuyorum. Bunu da tutuyorum şu anda.
Fenerbahçe'nin yarı final oynamasını bekliyorum. Beşiktaş zor bir kura çekti. Yani Bodo bile sen de söyledin. Club Brugge'de yani hiç söylenecek bir şey yok. Temsilcilerimize bol şans diliyoruz. Fenerbahçe güle oynaya rotasyon falan yaparak çıkar bu gruptan.
Loris, sen ne söylersin?
Yani Fenerbahçe'nin grubuyla ilgili katılıyorum. Fenerbahçe çok rahat birinci olacaktır bu grupta diye düşünüyorum. Hem de çok rahat birinci olacaktır. Yani grubu süpürüp geçecek diye tahmin ediyorum. Beşiktaş'ın grubu daha ilginç bir grup. Bir tane iyi haber var Beşiktaş için. Kulüp Brugge'ün en iyi oyuncularından biri, orta sahanın solunda oynayan, ismini hatırlamadığım bir oyuncu Lens'la anlaştı bugün. Lens'a transfer olacak. Onun yerine tabii elbette vardır bir alternatifleri ama önemli bir oyuncu yani Lens takımı 20 milyona yakın bir para verecek sanıyorum oyuncu için. Dolayısıyla çok önemli bir silahını Lens'a kaptırmış olacak Kulüp Brugge takımı. Norveç her zaman zor deplasman. Norveç Ligi çok fizik yönü çok ağır basan bir lig. Dolayısıyla orada da deplasmandaki maçta zor bir karşılaşma bekliyor olabilir Beşiktaş'ı. Ancak yine de ben Beşiktaş'ın bir şekilde bu gruptan çıkma ihtimalinin yine de çok yüksek olduğunu düşünüyorum.
Tabii grubu lider bitirmek çok önemli. Çünkü grubu lider bitiren bir tane daha maç oynamıyor. İkinci bitiren işte UEFA Avrupa Ligi'nden gelenle falan eşleşiyor. Bayağı bir orada senaryolar karışıyor. Umuyoruz hem Beşiktaş hem de Fenerbahçe grubu lider olarak tamamlarlar. Benim sadece E grubunda Nordsjælland takımıyla ilgili söyleyeceğim bir cümlelik bir şey var. Ben maçları çok izliyorum. Çok ateşli bir taraftar grubuna sahip. O deplasman birazcık zorlayıcı olacaktır Fenerbahçe adına. Biraz çirkef bir takım olduğunu da buradan hatırlatayım. Genç abi çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili Loris teşekkür ediyorum. Temsilcilerimize de başarılar diyelim. Hafta sonu 1-0-2 Var mısın ortak yayında zaten yeni seçimlerle birlikte olacağız. Ağzınıza sağlık.
Herkese bol şans. Yarın birlikteyiz.